Tarihi Avrupa Birliği zirvesinin yapıldığı bu anlamlı günde izleyicileriyle buluştu. TGRT EU Türkçe ve Almanca yayın yapacak.
Milyon Türk'ün ve Türkiye'nin sesi izleyicisinin beğenisine sunacak olan TGRT EU, vatandaşlarımızın sorunlarını da ekranlara taşıyacak.
Arkadaşlar haberiniz... Bakayım. Bir dakika abi, o zaman netlik. Tamam sen.
Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarından gelen ısrarlı talepler karşısında kurulan ve Almanya lisanslı bir kanal
Masa çıkışı mı abi, yayın çıkışı mı, ne oldu?
Masa çıkışı abi.
olan TGRT EU, teknolojinin
Bu mu masa çıkışı? Evet.
Şahin canlı yayında bizlerle.
Alo.
Diye bir şey göster.
Peki
He?
Mücahit abi önce
TGRT EU bugün yayın hayatına başladı.
Ne?
ABD'de
Tarihi ilk yayında böyle tarihi bir olaya
Haber gelecek. Okey.
O zaman burada yani.
tanıklık ediyoruz.
Tamam. Arkadaşlar hepinizin kulağı bende.
Ve merak ediyoruz acaba TGRT EU haber ve programda Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımıza neler sunacak?
Evet. Kapandıktan sonra herhangi bir şey var mı? Hangi jenerik oğlum? Haberde jenerik mi var?
Sevinçleriyle birlikte sevineceğiz.
Tamam.
Türkiye'yi sadece Avrupa'da yaşayan Türkleri değil,
Amacımız buradaki vatandaşlarımızın
İyi akşamlar, TGRT EU Avrupa gündemiyle karşınızdayız. Yeni bir tarih yazılıyor, yeni bir süreç başlıyor. Bu süreç sadece Türkiye'yi, sadece Avrupa'da yaşayan Türkleri değil, tüm dünyayı etkileyecek. Türkiye 100 yılı aşkın bir süredir devam eden çabalarının Avrupa Birliği ile ilgili tüm gelişmeleri Brüksel'den canlı yayınlarla aktaracağız. 17 Aralık tarihi Türk televizyonculuğu açısından da bir dönüm noktası. Frankfurt'tan Türkçe ve Almanca yayın yapan TGRT EU kanalı oldu. İhlas Haber Ajansı başta olmak üzere dünyanın önde gelen haber ajanslarının vizyonu ve yakın gelecek için planladığı hamleleri konusunda İhlas Yayın Holding Yönetim Kurulu Başkanı ve İhlas Holding
Avrupa'da hem izleyiciden hem de reklam verenden büyük bir başlattık ve kısa sürede hayata geçirdik.
Duyuyorum da ondan sonra ne diyeceksin?
Neden 17 Aralık?
Bu son derece meşakkatli bir yoldayız.
Arkadaşlar kim soracak soruyu? Spiker kim?
Mehmet
Ama bu yolun
Mehmet Özfatura'ya.
Özfatura.
çok iyi bir yere varacağına inanıyoruz.
Abi söyler misin Mehmet Özfatura?
17 Aralık bu yolda bir kilometre taşıdır.
Mehmet Özfatura.
Peki ne soracak?
Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkiler konusunda beklendiği gün olmuştur.
Hikmet bir soru söylesin bize, bir anlat.
Hikmet anlat senin dilinden.
Bu bakımdan Türkiye'nin Avrupalılaşmanın yapısını Avrupalı Türklerin Avrupalı Türkler için hazırladığı televizyon
Evet. Zirvesinde neler oldu, ne karar çıktı?
Tamam, peki bir şey söyleyeceğim.
inşa ediliyor.
Başbakanın basın toplantısını vermedik mi?
Kadrosunu Avrupalı soydaşlarımız oluşturuyor.
Ya biz vermiyoruz onu. Siz haber Brüksel.
Avrupa seslerini duyuruyor.
Yanlış yaptınız. Yanlış. Ha, tamam.
Avrupa'nın her yerinden soydaşlarımızı ilgilendiren
Yanlış yanlış, o haber yanlış.
Peki değiştirelim.
haberler
Başbakan...
Almanya'da üretilen programları da Türkçe
Tamam, tamam sen de bunu açıklarsın.
Açıklayalım, tamam.
altyazıyla
Sen de bunu
Tamam.
yayınlayacak.
açıklarsın. Biz bunu böyle bir bilgi
Tamam.
Almanca dil derslerine ve kültür
veriyoruz, sen açıklarsın, tamam.
Tamam.
programlarına özel önem veriliyor.
Son bir dakika.
Logosunun üzerine inşa edilmiş bir çalışma
Evet.
Kanalı aç.
söz konusu. TGRT, anavatan kaynaklı haber ve
Aç kaç.
Kamera 1, sonra kamera 2'ye döneceğiz.
hizmet veren bir köprü. Türkiye için bir milli mesele olan Avrupa Birliği ve de ulaştırılacak.
Geçtik.
Evet, bugün Türkiye ve Avrupa'daki Türkler için Avrupa Birliği'nin merkezi Brüksel.
Kamera 2 hazır.
Öğle saatlerinde aile fotoğrafı çekildi.
Okey.
Ancak bu aile fotoğrafının çekimlerine Başbakan Erdoğan da Dışişleri Bakanı Abdullah Gül de katılmadı.
Brüksel
İfadeleri umutsuzluk veriyordu.
Ne var başka?
Berlusconi ile görüşüldü, Balkenende ile görüşüldü, Verhofstadt'la görüşüldü. Aslında öncelikle Balkenende ile görüşecekti ama Balkenende görüşmesi geç başladı. Bir saat gecikmeli başladı. Almanya, İngiltere, Fransa ve Hollanda katılmıştı. Ve yeni bir heyecan başladı bu sefer. Beşli zirvede neler görüşülecekti? Türkiye'nin önüne neler gelecekti? Basın mensupları bunu da heyecanlı bir bekleyişte karşıladı.
Ve dedi ki Avrupa Birliği Gerçekten Avrupa Birliği.
Doğan, beni duyabiliyor musun?
Batuhan, Mehmet Özfatura'nın bir sorusu var. Evet Mehmet Özfatura.
Haberimizin metninde de biz aktarmıştık. Sen de duydun, Batuhan'a da aktarabilirsin. Öğlenleyin çekilen aile fotoğrafında Başbakan Tayyip Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Abdullah Gül yer almadı.
Abi
Yer aldı. Bu zaten bir prosedür gereği aday ülkeler Sonraki fotoğrafta yer aldı.
Mehmet Bey yayındasınız.
Evet. Kıbrıs konusunda Türkiye parafa imza atacak atmayacak tartışmalar oldu. Gümrük Birliği ile ilgili oraya
buraya geldi. Ve Avrupa Birliği paragrafa şunu koydu.
Evet. Kulağına söyleyelim.
Türkiye ek protokolü, Ankara protokolünü diğer imzalamadığı 10 aday ülkeyle de imzalayacak. Bu şekilde paragrafa yansıdı. Ancak Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da basın toplantısında ne dedi?
Türkiye'nin Avrupa Birliği macerası 31...
Demokrat Parti. Bizim bakanımız
Değiştir.
Değiştiriyorum.
Ama onun mahiyetinde çalışan heyeti şuraya diyor. Hadi biz arkamdan gidiyor. Birimiz çıkıyor, şey yapıyor, yoruluyor, geliyor.
Tamam abi. Tekrar.
Avrupa Ekonomik
Evet hadi abi. Bir dakika sonra Zeki Şahin.
Avrupa
O konuda gelsin yanına.
Bir dakikası kaldı.
Bir dakika Bir dakika.
Ceketini düzeltsin hadi.
Biz de koştuk. Yunan nereye giderse sen de gideceksin.
Ne kadar?
Bağla burayla konuşsunlar.
Kaç saniyesi var bunun?
Baktın koştu koştu, sen de koştun.
Tamam mı?
Baktın.
1,5 dakika Osman abi.
1,5 dakika süreniz var.
Avrupa
Mehmet Bey yine aynı şekilde.
Tamam.
Yani bugünkü AB'nin
Tamam, görüşmek üzere.
Son bir dakika.
Ya Mehmet Bey, masa mikrofonunu biraz sağınıza doğru alır mısınız?
Veriyorum.
Beraber mi?
Son 30 saniyede.
Son 30 saniye.
Karşıydı. Onlar
neler olacak?
Ve Türkiye'deki vatandaşımıza Avrupa'ya hoş geldin demek istiyorum.
Peki moral olarak buradaki insanlarımızı nasıl etkileyecek bunu? Yani
biz artık Avrupalı diyorduk ama bu alınmış olan tarihle gerçekten Avrupalı.
Altıya hazır mıyız arkadaşlar? Mehmet Bey aynı şekilde.
Evet, Zeki, evet Zeki.
Evet Mehmet Bey teşekkür ederim. Sonra kapanış. Hazır. Geçtik.
UEFA Kupası'ndaki temsilcimiz Beşiktaş, İtalyanların Parma takımına 3-2 yenildi.
Vorsitzender der Ihlas Media Holding beantwortet Fragen über die Vision.
Geçmiş olsun abi.
Eyvallah.
Geliyor abi, geliyor.
Daha uygun ya.
Şeyini yaptı değil mi bana?
Diyorlar. Mübarek olsun abiciğim.
Müdürüm pasta kesiliyor.
Bu halde kesmek de ayıp olur yani.
Ya bana bir dakika beraber çekme abi, ne olur ne olur.
Pasta burada, pasta burada.
Abi orada stüdyonun içinde olmaz ya. Şuraya meydana getirin ya.
Masanın üzerinde oldu yani.
Stüdyoya Doğru. Gel. Sigara yatalım.
Abi anında mail anında geldi yani. Enver abiyle beraber izledik.
Sigarayla girmeyin.
Muhteşem ya. Oo.
Ya patron nerede Kenan abi?
Kenan abi de çağıralım.
Abi ne yaptınız hakikaten ya?
Onca emek sarf et stüdyoyu
Fatih çek çek.
Kenan abi
Stüdyoyu yakacağız yani.
Geliyor geliyor.
Pastayı tersten çekiyorsun lan Fatih.
Şu hale bak ya, vallahi öyle. Şu hale bak ya, Almanya'dasın ya. Amele gelmiş ya.
Amele amele.
Evet, kral.
Acil aşağıya bekliyoruz sizi.
Mehmet gel sen de böyle.
Pasta kesiliyormuş çünkü. Kutlama. Çok acil bekliyoruz.
Millet ahali nerede?
Hadi gel, hadi.
Zehirlenirsek şey kasette kayıt var.
Muhteşem oldu ya.
Bir tanesi gelmese.
Öyle olduğunu umuyoruz.
Görüyorsun değil mi abi? Dört taşlı abi bak. Televizyonu.
Geldi ya televizyonlar ya.
Geldi de abi bize şimdi lazım değil ki abi.
Aile fotoğrafı.
Değil mi?
Abi
zaten boyumuz yüksek
Abi şöyle tersini yapsın.
Oturun abi bir dakika oturun.
Abi şöyle tersini yapsın.
Değil mi? Böyle böyle aşağıda
Şimdi ancak oldu abi.
Yok sen ortaya gel.
Gel.
Öne geç.
Oraya mı çekeceğim?
Sağ olsun diyorlar. Dua ediyorlar.
Allah razı olsun.
Şu taraftan
İnşallah daha iyisini yapacağız.
Daha iyi, daha iyi.
Daha iyisini yapacağız.
Hadi bismillah şunu keselim de artık.
Evet, hadi kes müdürüm sen kes.
Nerede bunu
Senin elinden gelir böyle şeyler.
Evet, kes bunu, kes. Hadi bismillah.
Kes. Üstüne gel. Murat kes.
Mehmet nerede kaldın? Gelsene şöyle.
Haber müdürü olduğun belli olsun yani.
Efendim.
Abi o en büyük pastayı kime vereceksin?
Mehmet abi kalem tutmaya benzemiyor. Bıçak biraz ağır geldi herhalde.
O pastayı kime vereceksin önce? O kadar büyüğünü.
Nadide'ye verelim.
İyi
İyi hadi maşallah.
Ben de size veririm.
Yok yok siz buyurun, buyurun.
Kenan abi.
Bu kadar
Bana daha ufak.
Şimdi bunları verelim de geri kalanını komple biz alalım. <laughs> Hadi arkadaşlar buyurun, afiyet olsun Kenan abiciğim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bu kadar iri kesersen abi herkese yetmez.
Evet yetmez.
Yok bunlar ikisine geri kalanı bana.
Şimdi senin bir konuşma yapman gerekiyor herhalde.
Hayır hayır.
Abi müdürler varken bize düşer mi yani?
Tamam arkadaşlar sağ olun. Şey olsun yani sakın ha yayına falan vermeyin.
Arkadaşlara.
İyi de bu nasıl kesilir bilmiyorum ki ben bunu pizza Pizza gibi kesip duruyorum bunu ben ya.
Hiç mi pasta kesmedin abi?
Başladın o zaman.
Şunu da çeker misin abicim?
Pastayı akıl eden
Şu görüntüyü de çeker misin?
Gel, gel.
Hikmet abicim buyurmaz mısınız?
Abi çekiyor musun?
Osman dayı nerede Osman dayı? Gel babam Lütfen.
Kayıtta girdi mi?
Uzaktan gelenler var.
Neyse sen Osman dayı onlar gidecek ya.
Ya bu boncukları yiyeceğiz miyiz? Bir dakika. Avrupa Birliği'ne bu boncukları da mı yediriyorsunuz siz?
Bir tane.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Faik. Gel Faik gel.
Millet sırada bekliyor.
Tatlı tatlı.
Evet abi aradım.
Kim?
İnşallah daha iyisi olacak arkadaşlar.
Yok mu yerinde?
Yerine konuştum geliyordu ama gelene kadar
Sarı lacivert ama diyorsun.
Evet, renkler çok güzel.
Dünyanın en güzel rengi.
Olur mu abi? Dünyanın güzel.
Süper süper.
Heyecanı atmak.
TGRT'nin bir fanatiği benim abi. Ne diyorsun sen ya?